Arkadaşlar merhaba, Yasemin Hoca ben. Almanca telc B1 sınavı mektup örnekleriyle devam ediyorum videolarıma. Çayınız, kahveniz, defteriniz, kaleminiz hazırsa dersimize başlayalım. 11. mektubumuz bu. Siz aşağıdaki mektubu bir arkadaşınızdan aldınız. Kelimelere tek tek bakalım. Sie resmiyet bildiren siz, haben normalde sahip olmak, buradaki anlamı yardımcı fiil. Aşağıdaki mektubu dendan bir kız arkadaş, Freundin, buradan anladık kız arkadaş olduğunu. Erhalten almak, üçüncü hali de erhalten. Almanca'da perfekt yapıda geçmiş zaman cümlelerinde fiil üçüncü halde cümlenin sonuna gelir. Haben ya da sein fiillerini yardımcı fiil olarak alırlar. Erhalten haben yardımcı fiilini alır. Bakalım Jennifer bize ne yazmış? Sevgili demiş. Nokta nokta buradaki bizim ismimiz. Mektubu okuyan kişinin ismi demek bu. Affedersiniz veya özür diliyorum. Affınızı istiyorum gibi çevirebilirim. Bu temel bir cümle. Aslında ich entschuldige'dir. Fakat ich düşmüş. Bu şekilde de cümleler olabilir Almanca'da. Özür diliyorum ama eksik. Özür dilediğim şey ne? Temel cümledeki eksikliği, özne ya da nesne eksikliğini das'la tamamlıyoruz. Das yan cümle yapan bir bağlaçtır. Özneye göre çekimli fiili cümlenin sonuna atar. Kendisinden önce de mutlaka virgül kullanılır. Dığını dini anlamına gelir. Buradaki mich beni anlamındaki mich değildir. Sich melden fiili var burada. Bildirmek, haber vermek. Buradaki sich'in ih'e göre çekimidir. Ancak erst ilk anlamı ilk olarak demek. Buradaki anlamı ancak. Daha anlamı da var. Şimdi tekrar haber verdiğime özür diliyorum. Biliyorum. Ich weiß. Wissen bilmek fiilinin ih'e göre çekimidir weiß. Biliyorum virgül. Biz sözleşmiştik daha sık yazışmaya. Burada Plusquamperfekt cümlesi var. Sözleşmiştik. Olduğu gibi aldım mektubu, hiç değiştirmedim. Daha sık yazışmaya sözleşmiştik. Burada zu Infinitiv yapısını görüyoruz. Yine Petra isimli mektubumuzda da yer vermiştik. Bu zu Infinitiv konusuna orada bakabilirsiniz. Oft sık sık, öfter daha sık, mal kere kez demek. Buradaki uns bizi anlamındaki, bize anlamındaki, bizi bize anlamındaki uns değil. Sich schreiben yazışmak fiilindeki sich'in wir'e göre çekimidir arkadaşlar. Ama son zamanlarda çok iş vardı.
Var. Sein olmak fiilinin Präteritum çekimi burada. Es ist olmuş, es war geçmiş zaman. Öyle böyle şöyle anlamına geliyor. Tek başına anlamı onun. Viel çok. Los bu bir yapı aslında arkadaşlar. Çok fazla işim vardı son zamanlarda. Yeni bir haberim, havadisim, mesajım olarak da çevirebiliriz. Yeni bir havadisim var senin için. Für için, dich seni, für dich senin için. Benim küçük kız kardeşim Yanine evleniyor Ekim'de ve ben ona söz verdim. Versprechen söz vermek üçüncü hali versprochen ve haben yardımcı fiil olarak almış. Virgül. Neye söz verdim? Yine zu infinitiv yapısı. Bütün arkadaşlara yazacağıma söz verdim. Schon kelime anlamı çoktan, zaten demek. Mal kere kez demek. Ama burada gördüğünüz gibi çeviriye katmıyoruz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Ve Bescheid sagen haber vermek. Aynı şekilde haber vermeye ve tüm arkadaşlara yazacağıma söz vermiştim. Resmi daveti alacaksın sen tabii ki ondan direkt doğrudan von ihr dendan noch daha henüz demek. Edi virgül demiş, açıklamış onu. Onun gelecekteki eşi, yani burası komple özne. Olmak, sein olmak fiilin üçüncü tekil şahısa çekimidir. Ist. Gerçekten naziktir ve biz seviyoruz onu hepimiz çok. Biz onu hepimiz çok seviyoruz. O aşçıdır ve çalışıyor burada bir otelde. Biz planlıyoruz şimdi her şeyi. Gib, geben vermek fiilinin emir kipindeki çekimi. Ver bana bu yüzden mümkün olduğu kadar kısa zamanda haber. Ob özneye göre çekimli fiili sona atar ve ıp ıpmadı anlamına gelir. Temel cümledeki belirsizliği veya soruyu tamamlar. Dass'tan farkı budur. Gelip gelmeyeceğini ve kiminle demiş devamında da. Tamamını çevirecek olursak tekrar, bana bu yüzden mümkün olduğu kadar kısa zamanda gelip gelmeyeceğini ve kiminle geleceğini haber ver. İçten selamlar, sevgilerimle, selamlarımla diye çevirebilirim. Mektuba cevap veriniz. Antworten cevap vermek auf'la birlikte kullanılır. Yazınız bir şeyler için aşağıdaki 4 maddeler. Birebir baktığımda.
Habere reaksiyon demiş. Reaksiyon ver habere, tepki ver. Konaklama imkanı, siz istemek, düğüne gelmek ve düğün hediyesi. Tek tek kelimelerine baktık. Mektubu yazmadan önce bevor özne göre çekimli fiili sona atan yan cümle yapan bir bağlaçtır. Den önce anlamına gelir. Yazmadan önce sich überlegen düşünmek, tasarlamak, planlamak. Düşünün, tasarlayın veya planlayın. Bir uygun maddelerin sıralamasını, bir uygun giriş ve bir uygun sonuç unutmayınız diyor. Vergessen unutmak, tarih ve hitap. Evet, bakalım. Şimdi tarihi burada yazsın yazmasın hep yazacağız arkadaşlar. Sınava girdiğimiz yer virgül unutmayacağız. Deyin deyip tarihi attıktan sonra bir alt satıra geçiyoruz ve şu soldan başlıyoruz. Arkadaşımız kız, Freundin'den anladık. Liebe dedik. İsmi yazdık. Kim yazmıştı bize bu mektubu? Jennifer dedik. Virgülü atıyoruz. Bir satır boşluk. İlk cümlemizde küçük harfle başlıyor. Şimdi benim standart her mektubumda genellikle değiştirmiyorum. Sizin de bu şekilde giriş ve kapanış cümleleriniz mutlaka olsun. Ama kesinlikle bu olacak diye bir şey yok. Farklı farklı olabilir tabii. Nazik mektubun için çok teşekkürler. Buna çok sevindim. İnşallah iyisindir veya umarım iyisindir. Giriş cümlem benim standartım bu. Sen söyledin. Neyi söyledin? Sagen söylemek, gesagt üçüncü hali ve haben yardımcı fiil olarak almış. Hast, haben fiilinin du'ya göre çekimi. Das'ı yukarıda açıkladım. Senin küçük kız kardeşin Yanine'nin Ekim'de evleneceğini söyledin. Ne kadar harika bu haber. Bu haber ne kadar harika. Ne harika bir haber. Böyle de çevirebiliriz. Tebrik ediyorum ve davet için teşekkür ediyorum. Burada mektup için teşekkür etmiştik. Bu girişte tüm mektuplara uygun bir giriş ve tüm mektuplara uygun bir kapanış. Sizin de mektup yazarken her mektuba uygun bir giriş kapanış cümleniz olursa zorlanmazsınız. Yazarken de arkadaşlar şuradaki soruları aslında cevaplayacaksınız. Bir haber verdiyse, böyle bir öncül gelirse nasıl bir reaksiyon veririm? İşte buradaki reaksiyon vereceğiniz konu değişebilir. Burada kız kardeşi evleniyordu. Ya da bir Almanca B1 sınavını geçtim yazabilir. Seni tebrik ediyorum olabilir. Çok sevindim buna gibi bir reaksiyon verilebilir. Başka ne olabilir? Ya da ben evleniyorum diyebilir yazan kişi. Tebrik ediyorum, seni kutluyorum, düğünün ne zaman gibi bu verdiği bilgiye bir reaksiyon vereceğiniz bir cümle. Hani bunları sürekli pratik ederek oturtturabilirsiniz. Oturup bunları ezberlemektense bu öncüllere çalışmanız önemli. Konuya bakıp.
Ve nerede? Şurada kaldık. Ayrıca ben düğüne gelmek isterdim. İsterim. Würde istemek. Kommen gelmek. Gern severek düğüne derken suayı kullanıyorum. Ama nerede kalabilirim? Kann, können, ebilmek modal verbının ich'e göre çekimi, übernachten konaklamak, gecelemek. Bana lütfen söyleyebilir misin bir otel bulup bulmak zorunda olmayacağımı? Ob'u da yukarıda açıkladım. Özneye göre çekimli fiil sonda. Müssen zorunda olmak fiilinin ich'e göre çekimidir muss. Finden bulmak. Kannst, können'ın du'ya göre çekimidir. Mir bana, bitte lütfen sagen da söylemek. Ek olarak veya ilaveten ihtiyacım var benim senin yardımına. Ayrıca benim senin yardımına ihtiyacım var. Ne tür bir hediye getirmem gerekiyor? Ya da burada ne söyleyebiliriz? Was möchtest du als Geschenk? Darf ich fragen getirebiliriz başına. Darf ich fragen, was du als Geschenk möchtest diyebilirim. Söyle bakalım. Lütfen söyle. Yanina onun evi için neye ihtiyacı var? Burada neye ihtiyacı var Yanina'nın evi için? Soru cümlesini aldık. Yan cümle yaptık. Dolayısıyla soruyu isimleştirdik. Burada da bir yapı var. Yine A2 mektuplarında da anlatıyorum bunu. Lütfen bana mümkün olduğu kadar kısa zamanda yaz. Sonra planlayabilelim. Können bilmek. Cevabını sabırsızlıkla bekliyorum demek. Kısa zamanda görüşürüz ve çok selamlar dedik ve ismimizi yazdık. Evet, umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Beğenileriniz ve yorumlarınız için şimdiden teşekkür ediyorum. Profilimdeki linkten diğer sosyal medya hesaplarıma ulaşabilirsiniz. İnstagram hesabımı da açıklamaya bırakıyorum. Yine TikTok ve Telegram'dan da ulaşabilir, soru paylaşımlarımı takip edebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.